Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha ne diyeyim ya. Ololo. 2 saat videoya başlamakla uğraşıyoruz ya. Ay yanın. Yanın. Gelin peşimden. Gelin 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 gelin. Gelin. Birisi öldü. Yaktın beni. Öküze bak. Allah creeper. Creeper merhaba. Orada patla bana ne? Allah. Maden var mı maden? Sonuçta bana bir şey olmadı da çok iyi. Kanka ne geliyorsun kanka? Alo, alo sen hayırdır sen? Sen gel lan buraya. Sen kimsin lan? Ya senin öldür bunu, yatak yapacağım. Arkadaşlar ölmüştüm. Bir tane kayıtta, dünkü kayıtta öldüm. O yüzden daha yatağım da kayboldu. Kendi kendime bir şey kendim aldım bunları da game moddan. Hadi. Ve çok çok açım. Kanka çok çok açım. Bir dakika. Bu eti maalesef çiğ yiyeceğim. Çok çok açım kanka. Çok. Hala açlığım dolmadı. Kesin buranın yakınlarında vardır bu arada köy. Kanka hadi kanka. Kanka hadi. Ne olur kanka. Kanka kanka. Kanka hadi kanka. Ben videoya biraz malca başlamış olabilirim. Lan kanka çok çok açım, ne olur ya. Bir şey mi? Allah seni belanı vermesin. Bir şey falan olsun lan, ne olur. Vallahi çok açım lan lan. Yemin ederim çok aç. Aha inek. Merhaba. Olmuyor. Böyle yapacağız illa. Lan yanlış yapıyorum. Gel buraya. Şimdi ağzına vurdum. Bay bay. Ben nasıl ölmüyorum? Of, havada öldürdüm. Seni de bir öldürelim. Bakma öyle gariban gariban. Üzülüyorum sonra. Lan bir gel lan buraya. Allah Allah. Ben açım aç. Aç. Aç birisiyim. Aç.
Sen olmazsın. Kanka sen. Ah! Şimdi gel. Şimdi. Lan ölüyorsan ya. Allah Allah. Bak canım az. Hem canım az. Hem de açam. Adamın asabını. Ay iki tane. İki tane. Yatak yaptık bile. Gel öbürü nerede? Lan bir. Gel lan buraya. Öbürü nerede? Ben koyun katiliyim. Yeah boy. Ne? Ye. Ye. Yatağımızı yaptık. Benim biraz yemek kesmem lazım. Biraz bir tane de taht balta yapmam lazım. İki tane yapacağım. Ayakkabı yapamıyorum. Doğru ya. Gel lan buraya. Merhaba. Şimdi sana vurmayacağım çünkü yemeyeceğim seni. Günah. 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 Çok günah. Maden de arıyoruz. Aha maden. Aha değil. Nereye geldik? Çık. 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 Buldum. Buldum yani. Var. Niye yani? Diyorsunuz ki çıkamazsın. Yani var. Kolay yolu var. Var. Aha çıktım. Ne oldu? Hatta. Lan nasıl ölmüyorsun? İki defa vurdum ya. Hatta birisini de havada vurdum. Hadi bay bay. Canın senin çoğaldı mı? İneğin de çoğaldı herhalde. Aha iki tane daha koyun. Bir tane daha şey yapabiliyorum. Yatak. Kar yağıyor. Çok iyi. Evimin üstüne kar yağacak.
Lan gel lan buraya. Gitme. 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 Lan artık geliyorsan gel ya. Aldım mı yoksa? 6 tane olması gerek. Almadım ya. Neredesin? <laughs> Bakma ya öyle. Bakma bakma. Bakma bakma. Aha burada. Ben bitireyim. Sen çok iyi olur. Yani Allah senin belanı vermesin. Kaça. Kaç. Lan kapı niye kapanmıyor ya? Öleceğim. Buradan izleyebiliyorum sizi. Merak etmeyin. Allah'ım ölüyordum ya. Canım çıktı. Ben şunları odun yapıyorum. Sadece bunu istiyorum. Çünkü crafting table'ım dışarıda. Niye almıyorsun? Çok güzel aklım var ya. Kendime bir tane daha mı yapacağım? Hayır. <coughs> İki tane bir <laughs> yapam. <coughs> Yeter ya. Öksür tuttu da tuttu ha. Neymiş ya? Hadi hadi. Hadi hadi. Sus. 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 Böyleydi değil mi? Böyleydi. Yeter bu kadar. Tamam, fazla oldu hatta. Doğru ya. Nereye geliyorsun? Lan oraya. Sonunda.
Ana benim bakırım vardı bir de, doğru ya. Lan yanlış almışım. Lan hayır. Neyse büyütür, bana ne. Sonuçta ölmüyoruz. Evimizin içindeyiz. Ödüm patladı. Ödüm patladı. Biraz fazla taşım var ya. Lan biraz bu ödüm patlıyor ya bak. Konuşmak istemiyorum şu an. Oyun oynamak istiyorum çok. Ne konuşacağımı bilmiyorum ki. Normal oynuyorum yani oyunumu. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani. Bunu unutuyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. 1000 aboneye ulaşmamız lazım. Herkes bizi geçti. Hadi lan. Neyse devam edelim. Ben konuş. Ben vallahi şurayı bir bitireyim de geleyim. Of of, yine öldük. Ama iki de evde öldük. Enderman ışınlandı ya evime. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Bir kurtulduk dedi. Başımıza Enderman çıktı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <coughs> Bu arada arkadaşlar hastayım. Şuraya kırayım. Bak bura olabilir. Hani buradan devam. Ha merdivenmiş, tamam.
Hı, tamam. Devam edebiliriz. Lan ben öbür odaya geçiyorum. Ne yapıyorum ben ya? Ya da. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor anlamadım ki. Neyse. Anlamadım ne olduğunu ben. Ama artık ne yapacağız? Hiç gözüküyor mu? Normal merdivenden geçiyorsun. Ama oranın altında bir yer var. Diyor ki sana oranın altı. Diyor ki oranın altı sana. Merhaba. <laughs> Böyle diyor. Böyle bir şey. Ben gülebilirim ama siz gülmeyin, sizin aranızda bir şey değil. Sadece ben gülüyorum. Seni şimdi ya. Değil mi buradaki kumlar düştü ya. Ya ben oraya oda yapacağım kankacım ya. Oda oda. Heh. Ha. Ben buraya iki kapı yaptım. Ya bu oğlum. Aa. Bu arada bu kuma demiyorum, oradaki şey diyorum. Allah Allah. Öf. Yapma olmaz ama yani. Kırıyorum, bir kırıyorum. O çıkıyor cobblestone'dan. Kırıktı. Buna da yani sinir. Buna da sinirleniyorum. Ama kanka olmaz ki bu.
Bura kesin dışarıya açılıyor ya. Biliyorum. Kanka. İşte bak bu kadar geniş yapmıyorum ya. Bu arada bak bunu kırıyorum. Mesela o ya o ne öyle ya? Oha lan ben nasıl yaptım? Tamam. İyi ki de bak. Yani çünkü ne oluyor öyle ya? Allah Allah, böyle bir şey mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama yani. Ya Rabbi kanka ama olmaz ya. Hayır. İstemiyorum. Şu an yani çok sıkıntı bir şey ya bu. La burayı ben açmışım. Bir dakika. Ben burayı niye? Ben onu neyse bir senin şimdi la bir olma la bir kırıl. Kırıl. Hop, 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 hop. Bunlar kırılsın kanka yani. Hep çok sinirliymiş ya. Abi yapma olmadı. Ya kasmasana oyun. Çok sorun bir şeyler bunlar. Yürüyün gidin kanka siz yani. Resmen şey çıkardım. Çakıl taşı. Yok istemiyorum kanka. Abi bir tane daha çıktı. Kaç tane oldu? 5. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Bak 5 tane şey çıkardım cobblestone'dan. İşte ne cobblestone diyorum yine ya. Lan oğlum. Ya olmadı. Olmadı dayı.
Abi ya Rabbi. Oluyor da oluyor. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Ne oluyor az önce? Evim yok oluyor. Arkadaşlar şu an evim yok oluyor. Çok şaşkınım şu an. Ne oluyor? Öldürdüler bu arada. O hani dedim ya cobblestone'dan çıkıyor. Onlar şu an evim yok oluyor. Hayır. Hayır, evim yok oluyor. Onlar şu an nasıl oluyor? Şaka mısınız? Abi, ne oluyor? Evim hep... Buraları ben yapmadım. Arkadaşlar şu an ne oluyor anlamıyorum. Arkadaşlar bu videodan mutlu olsun. Bay bay diyorum ve abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu kapatıyorum. Bay bay.